Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş hakkında ortaya atılan iddiaya göre evli iş adamı Murat Özdemir'le yeni bir ilişkiye başladı. Murat Özdemir'in Ebru Gündeş için Selin Kabaklı'ya boşanma davası açtığı ve anlaşmalı boşanma için baskı yaptığı iddia edildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Murat Özdemir'in eşi Selin Kabaklı'nın bir muhabiri arayarak olayı anlattığı öğrenildi. Olayın tüm detaylarını öğrenen muhabir, Türkiye'nin en büyük sesleri arasında yer alan Ebru Gündeş'in son dönemde iş adamı Murat Özdemir'le yeni bir aşka yelken açtığı konuşuluyor. Hatta Özdemir'in evli olduğu iddia edilmişti. Bu olayla ilgili birkaç telefon aldım. Murat Özdemir'in eşi Selin Hanım ortak arkadaşlarım aracılığıyla bana ulaştı. Eşi Murat Özdemir'in Ebru Gündeş için kendisine boşanma davası açtığını ve anlaşmalı boşanmak için baskı yaptığını söyledi. Hatta boşanma kağıtlarını imzalatmış bile. Yani anlayacağınız şimdilik bir iddiada kalan aşk haberi sanırım doğruluk kazanıyor. Çünkü ortada yuvasını kurtarmaya çalışan bir kadın olduğunu unutmamak lazım şeklinde açıklama yaptı. Survivor 2022'nin Birleşme Partisi'nde şarkıcı Edis'le Evrim Keklik'in samimiyeti dikkat çekmişti. Edis ve Keklik'in tanışıklığının yıllar öncesine dayandığı ortaya çıktı. Şarkıcı Edis'le Survivor yarışması Evrim Keklik'le yıllar önce başrollerini Zeynep Dört Kardeşler, Cem Kılıç ve Ceyda Tepeliler'in paylaştığı Dinle Sevgili dizisinde yer aldıkları ortaya çıktı. Oyuncu Aslı Enver'le aşk yaşayan iş adamı Önder Öztarhan önceki akşam Emirgan'da aracıyla seyir halindeyken görüntülendi. Enver'in başrolünde yer aldığı Sen Yaşamaya Bak adlı filmin bazı sahnelerinin Öztarhan'ın evinde çekildiği ortaya çıkmıştı. Önder Öztarhan, muhabirlerin konuyla alakalı soruları karşısında sessizliğini korudu. Basın mensuplarının sorularını yine yanıtsız bırakan Öztarhan hızlıca evine doğru yol aldı. Survivor 2022 All Star'da ünlüler takımında mücadele eden Mert Öcal'ın kendisinden 14 yaş küçük Sude Burcu'yla aşk yaşadığı biliniyordu. Dokunulmazlık öncesi ikili arasında baş başa bir konuşma geçti. Öcal'ın "Ben senin için yarışmayı bıraktım" demesi aşk ilanı olarak yorumlandı. Survivor 2022 All Star'a yedeklerden giren Nisa Bölükbaşı yarışmaya veda eden Mert Öcal'ın hem Sude Burcu'yu hem de eski bir Survivor yarışmacısı olan Makbule Şakalakoğlu'nu aynı anda idare ettiğini iddia ederek gündem yarattı. İddiaya göre Nisa Bölükbaşı'nın Mert Öcal'ı uyarmasındaki amaç yakın arkadaşı Makbule Şakalakoğlu'nu korumaktı. Bütün bu yaşananların ardından Survivor Panorama yorumcusu Gökhan Özdemir, Mert Öcal'la Makbule Şakalakoğlu'nun aşk yaşadığını ağzından kaçırdı. Mert Öcal'ın bu iddiaya ne yanıt vereceği merak konusu oldu.